Diyor ki dünyada diyor obeziteden yani fazla kilodan ölen insanların sayısı açlıkta satan, açlıktan ölen insanların sayısı geçmiş durumda. Dünyada diyor intihar eden insanların sayısı tüm dünyadaki savaş ve terörist saldırıdan fazla hale geldi diyor.
Evet.
Ve dünyada kaygı ve antidepresan kullanımı tavan yapmış durumda.
İnsanların aslında e, yaşamlarında doğru yanlış dedikleri şeylerin sınırları çok değişti. Pozitif olmalıyım, pozitif. Hayır abi, üzgün de olabilirsin, insansın ya. Kendini insan olma hakkı tanı. Korkuyor olabilirsin, öfkeli olabilirsin. Yani trafikte kavga ediyor olmak seni insan yapar sadece. Birazcık da insanlar quick fix'ler peşindeler. Yani böyle çabucak shortcut'larla kısa yoldan mutlu ve rahat olmaya çalışıyorlar ama öyle bir dünya yok.
Her zamanki saçların çok güzel.
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Farklı güzel. <laughs> Ha?
Teşekkür ederim. <laughs> Ahenkle dans ediyorlar.
Harika.
Ahenkle dans ediyor.
Harika. Vallahi Okan bu yayınlar olmasa görüşemeyeceğiz yani.
Vallahi gerçekten öyle. Çok yoğun geçiyor benim için de ki görüyorum sen de bayağı yoğunsun, koşturuyorsun.
Evet, özellikle yılbaşına girerken dedim yani herkese bütün dedim pozitif enerjiyi e, insanlara yükleyeyim ki inşallah güzel geçsin. Bu son programım. Bu yıl, bu yılki hem YouTube hem Instagram'daki son programım.
Bana ayırdığın için çok teşekkür ederim bu programında.
Her sene biliyorsun sen kapatıyoruz programlarımızı. Özellikle evet, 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 evet.
Evet, bayağı güzel denk geliyor.
Bu akşam güzel konular var.
<laughs>
Evet, e, bir şöyle bir giriş yapalım. Sonra benim birkaç şey söylemek istiyorum. Sonra başlarız. Sen ne var ya son zamanlar ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? E, Kozmomiye dur, duruyor herhalde. Kozmomiye duruyor herhalde.
Kozmo, Kozmo'ya devam. Ee, aslında bildiğin gibi değişen pek bir şey yok. Ee, seanslar devam.
Evet. Sesini artsan bir dakika.
Bayağı yoğun çalışıyorum. Bayağı yoğun geçiyor.
Heh, biraz daha ses az geliyor. Tamam, okey şimdi.
Ee,
Evet. Seanslar yoğun. Tamam. Ona gireceğiz.
şimdi değil mi? Seanslar çok yoğun. Ee, bir, bazı kurumsal işler var. Onları yapıyorum. Şirketlere gidip eğitimler vermeye devam ediyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Üniversiteyi bıraktım.
Evet, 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 evet.
Kafeyi zaten kapattım biliyorsun. Pandemi başında kapatmıştım. O yüzden hani şu anda seanslarım dışında, seminerlerim dışında çok bir şey yok. Çok da keyifli gidiyor. O kadar yoğun ki zaten başka bir şeye vakit ayıramıyorum.
Evet.
Ee, arada sırada işte biliyorsun köpeklerimle zaman geçiriyorum. Onlar benim en büyük e, yoldaşlarım.
Evet.
Ee, onun dışında hayatımda pek bir şey yok.
Evet, süper, süper. Evet, biliyorsun ben çoluk çocuk işte onlarla uğraşıyoruz. İkisini evlendirdik. Şimdi to şimdi torun bekliyoruz.
Ya evet, tebrik ederim tekrar.
<laughs> İnşallah.
Çok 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 keyifli. Nasıl, sana da dede olmayı hiç yakıştıramıyorum.
Evet, evet.
Bayağı gençsin biliyorsun.
<laughs> Ruhum genç.
Sürekli genç kalıyorsun sen.
Evet, ruhum genç kaldı. Şimdi şöyle yavaş yavaş konuya girelim Okan.
Ee, bugün gelirken T E D, T E D hep dinlerim T E D'yi çünkü gerçekten güzel konuşmalar var.
Tamam.
Diyor ki dünyada diyor obeziteden yani fazla kilodan ölen insanların sayısı açlıkta satan, açlıktan ölen insanların sayısı geçmiş durumda. Dünyada diyor intihar eden insanların sayısı tüm dünyadaki savaş ve terörist saldırıdan fazla hale geldi diyor.
Evet.
Ve dünyada kaygı ve antidepresan kullanımı tavan yapmış durumda. Yani e, ki bu, bu konuşma Amerika'da yapılıyor.
Evet.
Yani Türkiye'de çok o kadar elimde istatistik rakamlar yok ama ne diyorsun bu konuda? Yani bu e, bu gidişat konusunda ne diyorsun? Yani bu işi bilen bir şey olaraktan.
Bir alıntı yapacağım. Yani yanlış söylüyor olabilirim. Dediğim gibi aklımda kalanla söylüyor olacağım ama e, güzel bir laf vardı. Hani insanlar yeteri kadar yiyecek olmadığı için değil, e, herkesin yiyebileceği kadar yiyecek olmadığı için değil, zenginler ki aslında doyamadıkları için insanlar aç kalıyorlar diye bir laf vardı.
Evet.
Galiba böyle bir şeydi. E, bir, yani biraz açlıktan girdiğin için öyle devam edeyim dedim. Ama enteresan şekilde e, yaşam şekillerimiz, yaşama ayak uydurma şekillerimiz e, bütünüyle değişiyor. Yeni kültürler oluşuyor. Sosyal medyanın getirdiği, insanların iletişim kurma alışkanlıklarının getirdiği, insanların aslında e, yaşamlarında doğru yanlış dedikleri şeylerin sınırları çok değişti. Dolayısıyla e, bildiğimiz, alıştığımız bir düzenden, hele pandemiden sonra, sonra bildiğimiz, alıştığımız düzenden çok başka bir düzenle karşı karşıyayız.
Evet.
Haliyle artık e, işe yetişmek zorunda olan değil, hem işe, hem eve, hem çocuğuna, hem e, toplumun birazcık empoze etmiş olduğu güzellik standartlarına, hem e, toksik pozitiviteye, yani hani kişisel gelişim de bu işin bir parçası haline geldi. Herkes pozitif olmak zorundaymış gibi gelen bir dünya yaratıldı mesela.
<laughs>
Ya pozitif olmalıyım, pozitif ol- Hayır abi, üzgün de olabilirsin, insansın ya. Kendini insan olma hakkı tanı. Korkuyor olabilirsin, öfkeli olabilirsin. Yani trafikte kavga ediyor olmak seni insan yapar sadece. Hani sürekli pozitif olmak zorunda değiliz. Pozitif olmaya bile yetişmek zorunda olduğumuz bir şeymiş gibi davranır hale geldik. Bu yüzden insanların doğal bir şekilde çok fazla stresli olmaları, çok kaygılı olmaları, çok anksiyeteli olmaları çok doğal geliyor bana. Ne yazık ki diye başlamam gerek aslında. Ne yazık ki çok doğal. Çünkü her şey eskisinden çok farklı ve her şey eskisinden daha fazla baskı oluşturuyor üzerimizde. Artık kendi, yine kendimizin seçmediği bir dünyada yaşıyoruz. Yine kendimizin şekillendirmeyi seçmediği şartlarda yaşıyoruz. Ama bu sefer eskiden bulunamayan şeylerin bolluğu içerisinde her şeyin fazlasının zarar olmasıyla gerçekten yediğimiz yemeğin, yani eskiden belki insanlar açtı, artık bolluk içinde yemeklerini yiyip obeziteyle ölüyorlar. Eskiden e, belki iş yoktu, şimdi e, bütün dünya geneli için söylüyorum, ülkemizde yine iş yok ama e, bir, bir sürü insan işsiz. İnsanlar iş bulamıyorlardı, şimdi işlerine yetişemiyorlar. Para kazanma kaygısı daha fazla. Dolayısıyla her tür kaygının, her türlü stresin fazla olduğu bir dönemdeyiz.
E, antidepresan kullanımı burada önemli bir nokta söylediğin. E, çok artmış vaziyette. Çünkü birazcık da insanlar quick fix'ler peşindeler. Yani böyle çabucak shortcut'larla kısa yoldan mutlu ve rahat olmaya çalışıyorlar ama öyle bir dünya yok.
Doğru. Bunlar bence güzel gözlemler.
Sorunlarımıza başa çıkmayı öğrenmek zorundayız.
Peki şöyle bir soru sorsa, e, pa- pandemi öncesi, pandemi sırası ve pandemi sonrası. Şimdi sana gelen tabii danışanlar bir yerde Türkiye'nin bir belli profil, yani biraz Türkiye'nin aynısı oluyorsun. Sana gelen ihtiyaçlar, istekler biraz daha e, gidişat gösteriyor.
Evet.
Ne, ne fark etti?
Çeşitliliği evet öyle Türkiye'ye yansıyor.
Yani son iki bin on dokuzdan iki bin yirmi iki yılına, yani bu üç yılı aldığımız zaman işte e, bütün içine pandemi dönemi geçiyor.
Yansıyor.
E, gelen profilde yaş, cinsiyet, e, meslek grubu, sorunlar na, na, nasıl neler ne, nasıl bir e, e, nasıl bir nasıl desem nasıl bir gözlemin oldu bu konuda?
Şöyle bir değişim var. Öncelikle değişimin e, ilk aşaması şöyle. Eskiden e, kişisel gelişimle ilgilenme yaşı daha küçüktü. Daha düşük bir yaşta olabiliyordu. Çünkü daha e, satın alınabilir bir şeydi. Daha affordable bir şeydi. E, artık satın alınabilirlik çok düştü. Dolayısıyla hem e, daha fazla e, bizim hani marketing segmentasyonunda A veya A plus denen, yani çok yüksek gelirli ya da çalışmadan da gelir elde edebilen, pasif gelir olan insanlar daha çok geliyorlar. E, işte e, mesela hani e, kendi işini yapan insan sayısı azaldı. E, ama enteresan şekilde e, beyaz yaka sayısı arttı. Çünkü hani stres artık başa çıkmanın başka yolunun olmadığını farkında. Orada orada minik bir yani normların dışında bir değişim var. E, yaş ortalaması yükseldi. Çok yaşlılar veya çok e, gençler gelirdi. Artık çok yaşlılar veya çok gençler gelmiyorlar. Ama yaş ortalaması hafif yükseldi. E, biraz sorunlarda değişiklik var. Artık e, çok önemli bir gözlem bu bence.
Hmm.
Artık insanların toleransı çok düşük. E, agresyon çok arttı. Yani yaşadığı problemlerle agresyon yoluyla başa çıkan insan sayısı çok arttı. Bu çok üzücü. E, eskiden daha fazla bir şeyleri akışına bırakma kabiliyeti konuşabiliyorduk. Şimdi çok daha çabuk sinirlenen, çok daha çabuk problemlerini da problem yaşadığı insanlara duvar ören bir kitleyle karşı karşıyayız.
Evet.
Dolayısıyla bu çok üzücü. Ee, eskiden daha tolerans gösterebiliyordu insanlar. Şimdi birbirlerine karşı daha agresifler. Bunun hem o ülkenin ekonomik şartlarıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Hem e, umutsuzluklarıyla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet. Mesela inanç deyince biliyorsun kozmik enerjiye gireceğiz ama e, ortak bilinç var tabii.
E, hem de genel olarak mutsuzlukla.
Şöyle var yani diyor ki e, çok güzel bir kitap okuyorum. İnsanlar, insanların diyor yani yaşadığı kültürden farklı bir inancı sahip olmaları o olamaz diyor. Yani öyle veya böyle kendimizi boş bıraktığımız anda yani farkındalığımız olmadığı noktada biz diğer insanların inançlarına sahipleniriz.
Hı hı.
Eğer yani bu konuda bilincimiz yüksek değilse başka insanlar hangi inançlara sahipse biz de ondan etkileniriz.
Evet.
Doğru mu bu?
Ee, bir, bir ölçüye kadar katılıyorum. Şöyle katılıyorum. Bu konuyla ilgili kendi kendisine, yani işin içinde inanç olduğu için biraz okumak gerektiğini düşünüyorum. Kendimi bu konuya çok adamış bir insanım. Ee, çok farklı, yani e, felsefi anlamda da e, tamamen öğrenim olsun diye de çok fazla okuduğum bir konu din. Din ve dinler. Ee, çevrim insanların kendi farkındalıklarını edinmediklerinde çevrelerinden çok etkilenerek kapılıp gittikleri bir süreç. Çünkü inan, inanış dediğimiz şey genel olarak bir e, somut olarak ortaya koymadığımız, genel olarak zihinsel ve kognitif düzeyde, bilişsel düzeyde bir eylem olduğu için inanmak, doğal olarak insanlar tabii ki çevrelerine etkilenip buna kaptırıp gidiyorlar kendilerini.
Evet.
Dolayısıyla e, hani din coğrafi bir olgudur dediğimiz şey de burada devreye giriyor. Zaten bunu her yerde de görebilirsin.
Evet.
Belirli coğrafyaya ait kalmıştır. E, coğrafyada dinin e, kitlesel olarak ağırlıkla değiştiği yerde insanlar da onun devinimine kapılırlar. Bunun en güzel örneği Henry dönemidir İngiltere'de. Yani onun e, evlenmek için Katoliklerden kopmaya başlamasıyla e, kendi e, dinlerini oluşturup bütün İngiltere'nin o dine kapılıp gitmesi bunun çok güzel bir örneğidir.
Evet.
Yani mezhep değişimi var orada ama hani e, güzel bir örnektir o. E, otoriter bir gücün din veya mezhep değiştirmesiyle halk da buna e, uyum sağlayıp e, bütünüyle dinini değiştirebilmiş. E, bu önemli bir e, söylediğin şeyin önemli bir örneği.
Evet. Şimdi bugün biraz bilinçaltına gelelim. Biliyorum bilinçaltı konusunda çalışmalarım var sanıyorum, değil mi? Şimdi bilinçaltı esasında diyor ki e, her hissettiğimiz duygunun yüzde sekseni bilinçaltından kaynaklanır.
Tabii ki.
Çünkü bilinçaltında inançlarımız var. Şimdi iki türlü oluyor bana göre. İnanç bir,
Bir taraftan yazacağım söylediğin şeyleri unutmayın diye.
her hissettiğiniz duygunun yüzde sekseni bilinçaltımızda oluşmuş olan kök inançlardan kaynaklanır.
Pardon. Ne dedim? Bilinçaltımızdan kaynaklanır.
Tamam. Bir. Yani sonuç olarak bilinçaltımıza ne ekiyorsak doğduğumuz andan itibaren, hatta ana rahminden itibaren e, bilinçaltımıza depoluyor ya, işte onlar bizim sonuç olarak inançlarımızı oluşturuyor.
Hı hı.
E, bir sorun bu. İkincisi de dış dünya tabii. Dış dünyadan ne kadar etkileniyoruz. Bilinçaltımız oradan da şey yapıyor. E, duyularıyla vasıtayla aldığımız bilgiyle şey yapıyor. O zaman e, bilinçaltımız bizim e, düşünce ve duygularımızı yönlendiriyorsa, temelde düşünce duygularımızı yönlendiriyorsa e, ve bunlar bizim aleyhimize çalışıyorsa, yani bizi sabote ediyorsa, e, bu konuda ne yapmalıyız?
Hı hı. Hı hı.
Yani bilinçaltımıza rağmen nasıl e, gelişebiliriz veya bununla baş edebiliriz? Çünkü şöyle bir şey var ya, kafama sürekli düşünceler geliyor, olumsuz düşünceler geliyor. E, düşüncelerimi durduramıyorum. Hep, o, yani hep bana gelen e, danışanların en büyük sorun bu. Kafama sürekli düşünce geliyor, bunları durduramıyorum, bunlar çok olumsuz. Bu konuda ne yapmam lazım? Ya bana gelen yani en önemli sorun bu.
Hemen
Yani bu düşünceler ki düşünceler yönetilebilir bence, e, kontrol edilemez ama yönetilebilir.
hemen hemen gireyim konuya. Hı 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 hı.
O zaman sen ne, ne, ne öneriyorsun bu tip insanlara?
Şimdi öncelikle birkaç tane e, toplumsal olarak özdeş, yani kendimizle çok özdeşleştirdiğimiz, artık o kadar ki N L P'yi biliyorsunuz, zihinle dil arasındaki bir iletişimi ortaya koyuyor.
Tabii.
Artık dilimize yansımış belirli bir e, kavram problemini yansıtmak istiyorum. Öncelikle e, sen de ifade ederken aynısını söylüyorsun. İnsanlar da böyle söylüyorlar. İşte düşünceler geliyor ya da duygular geliyor. Bir kere burada bir çok büyük bir hatamız var. Burada kocaman bir sorumluluktan kendimizi hop dışarı çıkarıyoruz. O sorumluluğu atmaya çalışıyoruz. Problemin başı burada geliyor. Yani duygular veya düşünceler dışarıdan gelmiyor aslında. Ee, ne demek istiyorum? Şöyle anlatayım. Özellikle duygular üzerinden bir örnek vereceğim. Ee, bir gün bir danışanım geldi. Ee, çok öfkeli. Yani böyle hani e, etrafa yumruk atmak üzere. İşte iyi misin dedim. Ee, dur dur bir şey deme bana dedi. Bazen hani olur ya, hepimiz de oluruz. Hani merhaba denince küfürmüş gibi gelir falan. Ee, ya dur dur bir şey deme, çok sinirliyim falan. Ne oldu ya dedim. Ya adamın bir önüme kırdı, acayip sinirlendirdi beni falan dedi. Emin misin dedim. Adam seni sinirlendirmemişti de sen sinirlenmeyi tercih etmiş olmayasın. Olur mu öyle şey deyip bağırmaya başladı. Ee, beni trafikte araba, beraber arabaya binenler belki benimle bilirler. Ben trafikte çok e, etrafa bağırıp çağ-, eskiden öyleydim de artık bağırıp çağırmıyorum. Genelde öpücük atıyorum insanlara. Korkuyorlar, kaçıyorlar ondan sonra. Ee, e, çok ciddiyim. Hani bu bayağı böyle seminerlerimin vesaire de konusudur. Şirketlerde verdiğim o konuşmalarda da e, hatta siz öpücük atmayın, tavsiye etmiyorum diye de söylüyorum. Ama gerçekten insanlara e, öpücük atmak işin geyiği ama genelde insanlara vermiş olduğumuz reaksiyonları bizim karar verdiğimize, bizim tercih ettiğimize, o duyguların, düşüncelerin dışarıdan gelmeyip onları bizim yarattığımıza bir kere artık ikna olmak zorundayız. Çünkü e, birçok teoriye göre düşünceler dışarıdan geliyor, duygular dışarıdan geliyor, davranışlarımızı artık aslında ben yapmadım, o bana yaptırdı gibi. Sorumluluğundan, duygu, düşünce ve davranışlarımızın sorumluluğundan kaçtığımız bir denklemde yaşamaya çalışıyoruz.
Evet.
Çok üzgünüm ama düşüncelerimiz dışarıdan gelmiyor.
Evet.
Biz yaratıyoruz onları. Peki biz bu düşüncelerin bilinçaltımızda tetiklendikleri yerde, yani evet şurada da çok haklısın, evet yüzde sekseni bilinçaltımızdaki kök inançlardan kaynaklanıyor. Buradaki kelimeleri değiştirebiliriz. Çok takılmayacağım kelimeleri ama elbette bilinçaltımızda bir yerler tetikleniyor. Belki çok küçükken yaşamış olduğun bir deneyim tetikleniyor. O tetiklenen olay dolay-, dolayısıyla herhangi bir korkuyu yaşıyorsun veya bir şekilde öfkeleniyorsun veya kaygılanıyorsun ve o kaygının etkisiyle sabaha kadar uyuyamıyor ya da uykuya bir türlü dalamıyor ya da işine odaklanamıyor ya da ders çalışamıyor olabiliyorsun. Bilinçaltın bir şekilde tetiklendiğinde duygu veya düşüncelerim ortaya çıkmak için, ki duygu veya düşünceler aslında bir durumla, tetiklenen şeyle başa çıkmak için yarattığımız şeyler. Bu duygu ve düşünceleri yarattığımız zaman bununla başa çıkmanın en güzel yolu bir, Duygu ve düşüncelerimizi ifade ediyor olmak. Çoğunlukla e, bu, bu düşünceler geliyor ve içinden çıkamıyorum diyen insanların aslında konuşacak çok şeyleri olduğunu fark edebilirsin. Çünkü zaten bunları ifade edememe, edememek sorunların bir tanesi. E, bu yüzden seanslar, terapiler her zaman çok işe yarıyor. Ah konuşmak bile iyi geldi dediklerini sen de fark etmişsindir.
Doğrudur. Doğru.
Sana da gelen insanların, koçluk yaptığın insanların bunu söylediklerini duyabilirsin. Çünkü bir kere problemin başında bu duyguyu veya düşünceyi yarattıklarını fark etmemek var. Çünkü bize kimse sorumluluk almayı öğretmiyor. E, görev edinmeyi çok iyi öğreniyoruz. E, suçluluk duymayı çok iyi biliyoruz ama sorumluluk almak çok başka bir şey. Hani bu ayrı bir günün konusu, ayrıca konuşuruz istersen ama genelde duygularımızın sorumluluğunu almıyoruz. Bir kere bunları ben yarattım. Yaratmak istediğim miktarda yarattım. Dolayısıyla sorumluluğunu ben almalıyım ve ben ifade ederek onları release etmeliyim.
Evet.
Yani bedenimden dışarı çıkarmalıyım. Dolayısıyla bol bol sohbet etmek, gerekirse terapi alıyor olmak, e, bu tür şeyleri yönetmenin başında geliyor. İkincisi, bu terapi süreçleri, bu bahsettiğimiz kök inançların tetiklenen yerlerin şifalandırılması için çok önemli. Çünkü hangi durumun nasıl tetikleneceğine dair yaşadığımız deneyimler var. Çok ciddi deneyimler bunlar. Yani çocukken e, bir köpeğin e, baban sana, sana bağırırken arkadan bir köpeğin bağırması, havlaması dolayısıyla e, köpekten korkan, olayı hatırlamadığı halde köpekten korkmaya başlayan, babasından duyduğu azarın korkusuyla köpeğin havlamasını özdeşleştirip artık köpek fobisi geliştiren bir insan olabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla biz bu anıya gidip bu anıyı değiştirmek, bu anının etkisini değiştirmek zorundayız.
Evet.
Duygularımızı yönetebilmeyi öğrenmek zorundayız. Onları ifade edebilmeyi öğrenmek zorundayız.
Evet.
Bunların tamamı da terapiden geçiyor. Aleyhimize çalışıyor olmasının hiçbir önemi yok. Aslında bir aleyhimize çalışan bir bilinçaltı yok. Sadece az önce senin söylediğin gibi çok farkındalıkla yönetmediğimiz, gelişine yaşadığımız ve terapi almadığımız için, destek almadığımız için nasıl yöneteceğimizi bilmediğimiz duygular, düşünceler, denklemleri var.
Evet. Buna zaten ikinci bölümde zaten tedavi tarafına geçeceğiz.
Bunları da terapiyle aşmak mümkün.
Yani o değişim biraz birlikte seninle o yolculuğa çıkacağız. Bu da şunu diyor aslında. Diyor ki biz düşündüğümüz şeyiz.
Hı hı.
Benliğimiz düşüncelerimizle oluşur. Düşüncelerimizle dünyayı şekillendiririz. Yani, yani biz esasında dünyamızı <clears throat> kendi düşüncelerimizle yaratıyoruz. Şimdi biraz buradan en başa geçelim. Esasında en kişisel gelişimin en temeli. Ben kimim? Kendini tanı var ya. Şimdi bu kendini tanımak e, tabii daha çok inanç, düşüncelerini tanımak da, duygularını tanımak, davranışlarını tanımak derken e, senin gibi yani bu konuda yani bir uz, uzman e, bir kişi olaraktan e, en pratik şekilde bugün bizi izleyenler kendini tanımak için ne yapabilirler?
Hı hı. Hı hı.
Yani çok öyle karmaşık değil, çok basit anlamda.
Ee, çok, çok basit bir şey söyleyeceğim gerçekten de. Kendini tanımak, o tabiri birazdan değiştireceğim ama şu an sen, senin soruna hemen cevap verebilmek için söylüyorum.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Ee, kendini tanımak için yapılacak en güzel şey kendinle baş başa kalmak. Ki çok da kolay bir şeyden bahsetmiyorum. Yani birçok insan sürekli yalnız kaldığını, yalnız olduğunu düşünüyor olabilir. Sadece yalnız olmaktan değil, kendinle baş başa kalıp kendinle rahatlıkla yüzleşebilmekten bahsediyorum. Ee, çok sevdiğim bir söz vardır. Ben böyle çok özlü söz sevmem, çok nadir severim. Bu da onlardan bir tanesi. Ee, yürüyüşe çıkmakla ilgili hani e, şöyle bir tavsiye var. E, kimin de hatırlamıyorum. Bol bol yürüyüşe çıkın çünkü yolda kendinizle karşılaşacağınız kesin.
<laughs> Güzel.
Çünkü aslında yolda sürekli olarak kendinle baş başasın ve aslında ağaçla, karşından gelen adamla, kadınla, çocukla, köpekle, kediyle, belki duvar, yanından geçtiğin duvarla, gökyüzünün rengiyle kurduğun her bağ aslında kendi içinde kurduğun, kendinle kurduğun bağın bir yansıması. Dolayısıyla sürekli olarak kendimizle bağ kuruyoruz. Buradan da kendini tanımak e, ifadesine döneceğim. Sonra cevap verdikten sonra. Ben kendini tanımak ifadesini birazcık dar buluyorum. Hani e, daha geniş bir anlamda ihtiyacımız olan şey kendimizi tanımak dediğimiz zaman şunu görmezden geliyoruz. Kendimi tanıyabilirim ama on saniye sonra değişebilirim. İnsan sürekli olarak istese de istemese de değişen bir canlı, bir varlık.
Evet.
Dolayısıyla ben kendimi tanıyabilirim ve yarın değişebilirim. Bu değişimi de tanımak zorundayım. Bu yüzden buna kendini tanımak demek yerine kendinle bağ kurmak demeyi tercih ediyorum.
Hmm.
E, çünkü kendinle bağ kurduğunda bütün değişime aslında esnek bir şekilde e, dahil olabiliyorsun ve yönetebilir hale geliyorsun. Gerçekten de e, insanların kendileriyle bağ kurmak için de tabii ki kendilerine karşı dürüst olmaları şart. E, bu dürüstlük yolunda da yalnız kalmak, kendinle baş başa kalmak, bunlar gerekli.
Peki şöyle bir soru sorsam, esasında pandemi döneminde hepimizin bolca yalnız kalacak zamanı oldu. En azından bir buçuk iki ay kapandık hepimiz. Ve yani evden çalışmayla bu süre daha da artanlar oldu.
Evet.
Hatta hala evden çalışanlar var. Peki bu, bu insanoğlu için güzel mesaj değil mi biraz?
Evet var. Var.
Yani yalnız kalmanın kötü bir şey olmadığını e, ki e, benim bir sürü kendimle ilgili çıkarımlarım da var. E, bu bir farkındalık yaratmadı mı insanlarda?
Hı hı, hı.
Yani şimdi sana eskiden bir kere dikkat edersen kime bakarsan bakayım çevremde.
Kesinlikle yarattı.
Kendim dahil. Eskisi kadar sosyal değiliz. Eskisi, ben eskiden aynı akşam üç davete giderdim.
Değil. Değil. Değil, evet.
Haftada dört gün çıkardım. Bunları bayağı azalttım.
<laughs>
Çünkü ihtiyaç duymuyorum. İhtiyaç duymuyorum. Ee, yani, e, farkına vardım çünkü.
Evet.
Yani ev, evde olmanın çok kötü bir şey olmadığını anladım. <laughs> e, o yüzden <laughs> ya bu fırsatı esasında bize evren, Tanrı neyse bize bunu sundu esasında ama sanıyorum çok e, buna, bunun nimetlerinden faydalanmadık gibi düşünüyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Valla ben öncelikle şeye çok katılıyorum. Yani e, pandemi bu anlamda yalnız kalmayı bize çok güzel öğretti. E, pandeminin bize e, yalnız kalmayı gösterebildiği insanları özellikle çok fazla, yani pandemi örnek vererek bazı e, sosyal fobilerle ilgili atacağımız adımlarla, işte yalnızlık korkusu, e, ölüm korkusu gibi konulara çalışırken çok fazla hani e, pandemi örnek olarak kullandık. E, burada tek problem şu, bazı insanlar yalnız kalmadılar.
Hı.
E, oyalanma yöntemleri öğrendiler. Yani hani çok işimize yarayan şeyler oldu. Hani e, konu sadece yalnız olmak ama Netflix'te olmak değil. Yalnız olmak ama Clubhouse'da zaman geçirmek değil.
Doğru.
Çünkü o zaman yalnız kalmış olmuyorsun. Ya da yalnızdım ama Instagram, Instagram'daydım. Hayır, yalnız değildin. Instagram'daydın. Oyalanabilecek unsurlar olduğunda biz ona çok fazla yalnızlık olarak bakmıyoruz.
Hı.
Ama insanların başa çıkma yöntemi geliştirmek zorunda kaldıkları durumlar onların tek başlarına kalabilmelerini sağladı. Bu anlamda e, şöyle bir fark var. E, bunu e, geçtiğimiz ay bir e, bir yerde sordu hatta biri. Neden daha es- eskiden ya da şu anda neden hafta sonu yalnız kalmak sorun oluyordu da şimdi e, pandemide olmadı diye e, sormuştu bir, bir, e, katılımcı. E, arada şöyle bir fark vardı. Herkes evdeydi pandemide. Dolayısıyla FOMO dediğimiz, yani fear of missing out, yani bir şeyleri kaçırma korkusunu yaşamadı insanlar. Hani bugün cuma cumartesi günü e, insanlar dışarı çıkmadıklarında e, iki tane şey yaşıyor olabiliyorlar. Bir, yok daha önce de kalmıştım evde bir şey olmuyor kalabilirim diyor.
Hı.
Bunlar işin olumsuz tarafından faydalanmış kişiler. Bir de hala e, pandemideyken yapabiliyordum ama şimdi yapamıyorum. Çünkü insanlar orada eğleniyor ve ben evde oturuyorum deyip kendisini karşılaştırıp eğlenceyi kaçırıyorum diye korkanlar.
Evet. Hı.
E, bu ikinci kitle hiç değişmedi maalesef. FOMO dediğimiz şey bir e, dünya gerçeği. Dediğim gibi fear of missing out. E, bir şeyler bir şeyleri kaçırma korkusu. Eğlenceyi kaçırıyorum. İşte insanlar e, birbirleriyle iletişim kuruyorlar. Ben kuramıyorum. E, bir özgüven problemine doğru gidebiliyor bu. E, bu anlamda bir şey değişmediyse bile, gelişemeyen tarafları olsa bile, dediğin gibi e, her ne kadar oyalanma yöntemleri kullanıyor da olsalar insanların baş başa kendileriyle baş başa kalma kabiliyetleri birazcık artmış oldu.
Şimdi buradan başka bir yere geçeceğim. Tepkisizlik. Şimdi buraya, e, bugün şöyle bir haber okuyorum. E, şeyde, so, e, internet üzerinden geldi. E, bir iş, bir iş, bir akademisyen e, bir iş insanı öldürdü. E, sonra açıklama yapıyor. İş insanı. Niye öldürdü diyor yakın arkadaşını. E, bana küfretti. Küfretmemesini söyledim.
Evet.
Dikkate almadı, öldürdü. Yani böyle, aynen. Yani hiç abartmasız. Diğer konu, yemek yerken on beş kişi üç kere mühürlenmiş balık lokantasında Bebek'te, yani Arnavutköy'de denize düşüyorlar.
Çok üzücü.
Bu daha yeni oldu biliyorsun değil mi? Yani
<laughs> Onu gördüm galiba.
ondan sonra işte maden kazası biliyorsun çok yakın zamanda yaşadık.
Evet. Onu, onu, onu evet biliyorum.
E, e, başka bir söyleyeyim mesela Katar'da e, Dünya Kupası'nda e, inşaat sırasında altı bin beş yüz kişi ölmüş ve bu gazete, gazete çıktı.
Evet.
Katar'daki işte prens neyse bu gayet norm, bu gayet normal dedi yani.
Onu bilmiyorum.
Yani bunlar gayet normal şeyler, o insanların ölmesi. E, her gün cinayetler artıyor, şey artıyor. Yani dünyada dünyada bu hani diyorsun yani umursamazlık, tepki, e, vicdan, yani ta, bence Tanrı, Tanrı vicdandır derim hep.
Evet. Ne yazık. Tepkisizlik, vicdansızlık.
E, bütün, bunu, bu konularda bayağı kötüye gidiyoruz.
Evet.
Yani e, gittikçe daha diyorsun ya, içimize kapanıp bencilleşip dış dünyayla ilgili olan her kötü şeye bile gözümüzü kapatıyoruz. Bu, bu, bunun açıklaması nedir?
Bence insanların yaşadıkları iki tane şey var. En başta söyledim ya, bir kere toleransımız çok azaldı. Ee, artık bir tane daha şeyi kaldıramıyoruz modundayız. Bu bizim ülkemizde daha fazla bence. Hani e, yurt dışında danışanlarım var. E, her ne kadar yurt dışında da olaylar olsa da hani e, bahsettiğin Katar, yani Arap dünyası e, ya da bizim ülkemiz diye değil, bunu bölge daha coğrafi değerlendirelim.
Evet.
Yani Orta Doğu, Avrupa ki şu anda Fransa'da mesela olaylar oluyor biliyorsun, protestolar vesaire var.
Gibi oluyor.
Ee, ama bunu bölgesel olarak ayırmak, ülke ülke değil de ya da bütün dünya üzerine genellemek yerine bölgesel olarak ayırmak çok daha e, bence sağlıklı.
Evet.
Amerika'da da mesela e, shootingler, bu e, toplu e, silahlı okullara silahlı girişler vesaire, oradaki ateş etmeler vesaire çok arttı. E, bir kere insanların genel olarak e, toleransları çok azaldı. Bu bütün dünya için geçerli ama Orta Doğu için maksimum seviyede. Tolerans inanılmaz derecede azaldı. Aynı zamanda yine buralarda adalet kavramı çok sarsılmış vaziyette. Yani verdiğin o iş adamıyla akademisyen örneği içinde e, insanlar kendi adaletlerini kendileri savunur hale gelmeyi çok tercih ediyorlar. Bunu çok görüyoruz. Yani iki aracı, iki e, trafikteki iki insan bile bazen çok danışanlarımdan trafik hikayesi dinlemeyim ihtimalim oluyor. E, pardon, imkanım oluyor. E, çıktım, kapıya vurdum da girdim de deyip hikayeleri ya da geldi bana ve saldırdı olayları çok oluyor. Çünkü insanlar e, adalet elde edebilecekleri bir düzen olduklarını düşünmüyorlar etraflarında. Bu yüzden kendi adaletlerini kendilerini savunabileceklerini, bunun için yeteri kadar güçlü olduklarını düşünüyorlar.
Hmm.
En güzel bedeli kendilerinin ödeteceklerini düşünüyorlar.
Hmm. Enteresan.
E, ben bence buradaki bu tolerans meselesi ve adalet konusu, adalet algısı, adaletsizlik algısı insanları belirli bir yere kadar duyarsız, belirli bir yerden sonra duvar örmeye ya da çok büyük tepkiler vermeye itiyor.
Evet.
Mesela biz bunu sınır koyamayan bireylerde çok örneğini görürüz. Ee, hayır diyemeyen veya alma konusunda çok iyi olmayan, hep vericiyim, bundan dolayı çok acı çektim diyen insanlar çok te- çok tepkisel olabiliyorlar. Mesela işte e, bir anda arkadaşına yıllarca hayır diyememiş, E, bir anda artık burama geldi ve hayır hayır diye bağırdım ya da işte bunu bana nasıl söylersin dedim, arkadaşımla küstük diye anlatabiliyor. Çünkü zaten sınır öremediği için bir yerde kendi sınırına ulaştığında duvar örerek veya ekstra tepkiler göstererek kendi kendisini ve ilişkisini baltalıyor olabiliyor.
Esas o bağırma bir yerde e, sınır oluyor değil mi bir yerde?
Bir,
<laughs>
evet, evet. Ama o artık sağlıklı sınır koyamamış olduğu için ekstrem tepkiler gösterdiğinde buna biz artık sınır demiyoruz, duvar örmek diyoruz. Çünkü artık duvar ördüğümüzde iletişimi bütünüyle kesmiş oluyoruz.
Evet.
Sınır e, aslında e, enteresan şekilde yerde bir boya şeklinde olabilir. Sarı bir çizgidir o ve oraya geçmezsin. Ama duvarda karşı tarafı görmene engel olan, karşıya geçmene, karşıya iletişim kurmana engel olan kocaman bir e, solidite vardır, bir e, katılık vardır. Dolayısıyla sınır koyamayan insanların duvar örmesi gibi e, yaşamda kendileriyle barışık olamadıkları, çevreleriyle barışık olamadıkları, adalet duygusunu kuramadıkları için toleransları iyice azalan insanların haliyle bir şeylere kendi adalet sistemlerince, e, kendi inanışlarınca e, tepki göstermeleri bana ne yazık ki üzücü ama doğal geliyor. Bunun için toplumsal bir barışa ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Verdiğin Katar örneğinde de kendi adaletini kendince algılayan bir e, kraliyet örneği veriyorsun. Yani onun için adalet yok. altı bin beş yüz, dokuz bin beş yüz, on bin beş yüz kişi de ölebilir onun için. Onun kendi dünyasında onlar zaten hani ona hizmet etmek için var olan kişiler olduğu için.
Hmm.
Mesela bizde şey vardır. E, çok ciddi bir e, sokak köpekleriyle ilgili bir problem var ya. E, sokak köpeklerinin toplatılmasını ve öldürülmesini böyle çok rasyonel gören insanlar var. Hani e, ölecek diyorum, yazık değil mi diyorum. Olsun, onlar bizim için yaratılmış diyor.
<laughs>
Aa, nereden biliyorsun diyorum. Hani ne alaka yani, hani öyle bir inanışla yaşıyor adam yani. Hani, e, ne yazık ki böyle bir inanış var. Hani bütün e, ağaçlar, bitkiler, e, hayvanlar bizim için yaratılmış algısı üzerinden çok e, çok enteresan bir narsisistik yapısı var bu düşüncenin, bu inanışın.
Evet.
Ama e, böyle bakıyor. Dolayısıyla hayvanların öldürülmesini umursamayan ve bunu çok ciddi dini değerlere dayandıran insanlar.
Evet. Şimdi buradan baş,